Merhaba, iyi günler, iyi sabahlar. Meclisteki komisyonun bu hafta bakanları ve MİT Başkanı'nı kapalı oturumda dinlemesi söz konusuydu. Ee, ve Bu son dinleme olacaktı. Ondan sonra da meclis komisyonu e, yapması gereken süreçle ilgili hukuki düzenlemeler üzerine tartışmalara başlayacaktı. Fakat bakanların programı uyumadığı gerekçesiyle ertelendi bu buluşma ve açıkçası e, ne denir kullandım tam kelime bu ne oluyor diye evet gerçekten bakanların işleri olabilir ama çok kritik bir şey yaşanıyor ve zaman da akıp gidiyor. Ee, acaba bir şey mi var, bir terslik mi var diye insan sormadan edemiyor. Daha sonra dün Birikim'in internet sayfasında çok güzel yazılar çıkıyor. Orada genç bir akademisyenin siyaset bilimci Ulaş Erdoğdu'nun barış sürecinde riskler ve fırsatlar başlıklı yazısına baktım. Çok e, dünya örneklerinden hareketle. Türkiye'deki sürecin önündeki sorunları ve fırsatları ele alan bir husus bir yazı ve orada özellikle bu tür süreçlerde veto aktörleri diye bir takım aktörlerin çıkabileceğini, her taraftan, her iki taraftan da çıkabileceğini ya da üçüncü taraflardan çıkabileceğini söylüyor. Bozguncular, sabotajcılar gibi bunlar e, sosyal bilimlerde literatüre yerleşmiş kavramlarmış. Biz de biliyoruz aslında bunları bunların olabileceğini söylüyor ve bu anlamda bir değerlendirme yapmış çok öğretici bir. E, en azından benim çok ilgimi çekti bir yazıydı. Ve zaten kendisiyle de bunları işte tam bugün konuşacağız. Aynı zamanda bugün kendisiyle bu konuda bir kayıt yapacağız. Bu sabotajcılar, e, bozguncular derken Devlet Bahçeli'nin grup konuşması. Ben genellikle Bahçeli'nin konuşmaların tam metinlerini edinir ve okurum. Yıllardır böyle değilim. E, genellikle bunları mecliste olduğumuz zaman e, basılı halini dağıtırlar danışmanları e, ya da internet ortamından iletilir e, baştan sona okudum. Hep yaptığım gibi. Tabii ki dünkü konuşmasında Kuzey Kıbrıs'la ilgili söyledikleri en çok tartışıldı edildi. Bunu daha önce de söylemişti. Seçimin hemen ardından pazartesi günü de söylemişti. Onları biraz daha açtı ve plaka numarası Kuzey Kıbrıs'a verdi Bahçeli. Ama ben orada o konuşmada süreçle ilgili söylediklerine daha fazla önem atfettim. Arada kaynadılar. Genellikle böyle oluyor. Bahçeli'nin bir takım çok sert çıkışları oluyor. Değişik konularda şaşırtıcı. Ama aralarda başka mesajlar serpiştirilmiş oluyor. Orada karşıma bir kavram çıktı. Komplo mekaniği. Şimdi darbe mekaniği diye bir şey duymuştum. Genellikle siyasi darbelerin olmasının ...nasıl bir mekanizma ile olduğuna dair komplo mekaniği lafını açıkçası ilk defa duyuyorum. Belki çok yaygındır, benim karşıma çıkmadı. Ama Bahçeli burada tam tanımlamadan son dönemde yaşanan bazı olayları dile getiriyor... ...ve bunların bir tür hadsizlik olarak değerlendiriyor. Sürecin ruhuna aykırı hareket etmek olarak değerlendiriyor ki... Bunların başında son günlerde Abdullah Öcalan konusunun fazlasıyla Kürt hareketi tarafından öne çıkarılması var. Onun e, umut hakkının öne çıkarılması var. Avukatları, kendisi ve bir takım yürüyüşler falan da oldu biliyorsunuz. E, bu konu bir rahatsızlık yarattı. Hatta bundan dolayı sürecin, durduğunu ileri sürenler bile oldu. Bahçeli bu konuda serin kanlı bir şekilde ama uyarıyor. Bazı başka notlarında da uyarılarda bulunuyor. Ve baktığınız zaman onun söylediğinden bir komplo mekaniği, birilerinin ne demiş, farklı gerekçelerle ilerletilen bir komplo dinamiği mekaniği de, devrededir demiş. Farklı gerekçelerle derken birçok farklı kesimi kastediyor aslında. Ee, ulaşar Erdoğdu'nun yazısına gidecek olursak her iki taraftan da bir takım ayr, e, aykırı sesler çıkabilir. Ama Türkiye'de ilginç bir şekilde şu ana kadar baktığımız zaman devlet ve Kürt hareketi anlamında baktığımız zaman çok fazla ayrışma yok... En önemli husus tabii ki Öcalan'ın örgütü üzerindeki bir anlamda tahakkümü. Onun dediğinin olması dedi ve 27 Şubat'ta e, fesih çağrısı yaptı. Mayıs başında örgüt yaklaşık 50 yıl sonra kendini fes ettiğini açıkladı. Ama feshetmesi her şeyin bitti anlamına gelmiyor. Hala silahlı bir şekilde varlıklarını sürdürüyorlar ama... Bir silahlı çatışma şu bu yaşanmıyor. Böyle bir durum var Türkiye'de. Şu anda en büyük tehlike örgütün içerisinden birilerinin, bir takım yöneticilerin, grupların, fraksiyonların çıkıp biz bu süreci tanımıyoruz demeleriydi. Bir takım itirazların olduğu söylendi ama anladığımız kadarıyla bunlar bir şekilde yatıştırıldı ya da bastırıldı. Bizzat Öcalan'ın devreye girdiği de ileri sürülüyor. PKK içerisinde süreç konusunda şüphe duyanlar e, açısından. Devlet açısından baktığımız zaman da MHP daha ileride, AK Parti biraz daha geride e, bir şekilde e, bir ayrılık gayrılık yok gibi. Fakat burada önemli olan husus e, taahhüt meselesi. Taraflar bir şeyler taahhüt ettiler. PKK silah bırakmayı ve kendini fesli devletle bu sorunu çözme. Toplumsal entegrasyon, siyasi entegrasyonu söyledi. Ama o konuda 11 Temmuz'daki PKK'nın silah yakma seremonisi ki çok fazla simgeseldi. Pek bir şey yaşanmadı. Devlet tarafından da yapılan bir tek komisyon, meclis komisyonu kurulması oldu. Ama bir adım atılmadı. Şu haliyle bakıldığı zaman aslında provokasyona, sabotaşa çok erbirli bir aşamadayız açıkçası ve bu sürecin başarıyla sonuçlanmasını istiyorsanız ki ben onlardan birisiyim bir kaygınız endişeniz oluyor bunu iste, e, başarısızlıkla sonuçlanmasını isteyenleri de memnun edecek bir durum var fakat burada çok önemli bir husus var sürecin yumuşak karnı Suriye bunu herkes biliyor baştan beri bunu biliyoruz. Bahçeli de bunu sürekli dile getiriyor mesela. Erdoğan da bazen tehditvari çıkışlarla ama Bahçeli'nin dünkü konuşmasında görüşme trafiği ve olumlu seyreden müzakere etapları diye bahsetti Suriye'den. Çünkü son günlerde yapılan SDG temsilcileri, Kürtlerin Suriye'ye gidip yaptıkları temaslar var. Mazlum Abdi'nin peş peşe yaptığı açıklamalar var. Fakat bir e, Suriye'de Kürtlerin Suriye ordusuna entegre olması meselesi ciddi bir şekilde gündemde ama henüz somut adım atılabilmiş değil. Bunu dün Amber'in zamanında da konuştuk. İzlediyseniz görmüşsünüzdür. Hala çok çetin bir mesele fakat bir olumlu bir gidişat olduğu ortada. Eğer Suriye'de çok büyük bir arıza çıkmazsa Türkiye'deki süreci birilerini sabote etme ihtimali azalacak. O adıyla bakıldığı zaman şu gün yaşanan duraklama ya da ağır işleyiş birilerini sevindirebilir. Birileri mutlu edebilir, birilerini de üzebilir. Fakat benim gördüğüm kadarıyla şu aşamada hani başlıkta dediğim sabote mi diyorlar. Etmek isteyen çok kişi var ama şu aşamada pek edi, ediyor gibi gözükmüyorlar. Ama şunu özellikle vurgulamak lazım. Bir takım somut adımların atılması karşılıklı halinde işte o zaman sabotajların daha sabotaj girişimlerinin en azından daha fazla göreceğiz gibime geliyor. Şu aşamada açıkçası Taraplar da ağır aksak gidiyorlar. Sabotörler de diyelim, sabotajcılar da ağır aksak gidiyorlar. Herkes dikkatli bir şekilde bir şeyleri bekliyor. O bir şeyler ne olacak? Muhtemelen PKK'dan yeni silah bırakma hareketleri göreceğiz. Bu konuda Kasım ayına çok kişi işaret ediyor olabilir. Öte yandan... Mecliste bir takım şeylerin komisyon tarafından çıkarılmasıyla, bir takım yasal düzenlemelerle kademe kademe birilerinin, PKK ile ilişkili birilerinin e, Türkiye'ye gelmelerine ve cezaevindeki birilerinin de serbest bırakılmasına herhalde tanık olacağız. Şu aşama dolayısıyla sabotaj ihtimalinin olduğu ama gözde görülür bir hamlenin yapılmadığı bir aşamadayız. Kandil'den yapılan bir takım açıklamalar var. Duran Kalkan'ın en son söyledikleri var. Hemen sürece karşı olanlar bunu bir şekilde kullanmaya çalıştılar. Özellikle Öcalan hakkında söylediklerini. Orada bir şey vardı. Hala herkes bunu anlamaya çalışıyor nedir diye. Duran Kalkan, dananın kuyruğu Kıbrıs'ta kopacak demişti. Ardından Kıbrıs seçimleri oldu ve iktidarın desteklediği aday kaybetti. Seçimleri mi kastediyor yoksa başka şeyleri mi kastediyor? Bunu anlamak şu anda mümkün değil. Fakat orada söylediği bir husus var. Enerji meselelerine dikkat çekiyor ve Türklerin bu konuda etkili olabilmek için Kürtleri kazanmak zorunda olduğunu söylüyor. Ankara'nın yani esas olarak bizimle birlikte hareket edin, bizi yanınıza alın demeye çalışıyor. Evet burada noktayı koyalım dediğim gibi ulaş Erdoğan'ıyla bugün bu konuları daha geniş konuşacağız. Ben iyimser biliniyorum, o daha az umutlu diyelim. Bakalım nasıl bir yayın olacak. Bugün. Türkiye'de çok bilindiğini düşünmediğim, bilenler tabii ki var. Görünce siz de hepiniz hatırlayacaksınız ama adını belki bilmiyor olabilir insanlar. Çünkü geçen Jean-Luc Godard gibi yine bir İsviçreli. Ben açıkçası Bruno Gans'ın İsviçreli olduğunu bilmiyordum. Evet, Bruno Gans. İsviçreli olduğunu bilmiyordum. Ee, İsviçreliymiş. Ben nedense ona Avusturyalı sanıyordum. Yani Yıllarca seyrettiğim, severek izlediğim birisinin milliyetini bile bilmiyormuşum. Bruno Gans bir oyuncu, sinema oyuncusu, 41 doğumlu 2019'da ölmüş ee, ve çok olmasa da Avrupalı bir şeyin e, oyuncunun filmleri o kadar çok bilinmiyor olabilir. Fakat özellikle bazı filmlerini söyleyince muhakkak izlemeseniz bile duymuşsunuzdur. Çöküş diye çevrilecek bir filmde Hitler'i oynadı. Çok iyi bir oyunculuktu. Zaten çok iyi bir oyuncu. Wim Wenders'in Berlin üzerinde gökyüzü müthiş bir filmdir. Orada evet işte Bruno Gans bu. Bruno Ganz orada oynadı. Wim Wenders'in Amerikalı arkadaşım filminde de oynamıştı. Faust'u canlandırmış bir filmde. Faust oynamış. Ee, ve benim Nosferatu, Herzog'un filminde, e, Vampir e, onu oynadı. Ama benim en sevdiğim filmi ben onu hala unutamam. 1983 yapımı Alain Tanner'in ki o da yanılmıyorsam İsviçre'li olsa gerek e, yönetmen. Beyaz Kent'te Lisbon'da geçen bir filmi. O beni çok çok etkilemişti. Ben Bruno Gans'ı orada keşfettim diyebilirim. Çok Türkiye'de bilinmiyor. Biliniyor ama diğer Amerikalı oyuncular gibi ya da bir Marcello Mastroianni gibi ya da Alain Delon, Jean-Paul Belmondo gibi bilinmiyor ama iyi bir oyuncu olarak Bruno Gans'ı bir not olarak düşmek istedim ve onu saygıyla ve minnetle andığımı da bir kere daha bu yayın vesilesiyle dile getirmek istiyorum. Söyleyeceklerim bu kadar, iyi günler.